Hoş geldin Şebnem.
Hoş bulduk.
Buyur.
Bak Serhan, yani senin gözünde pek de iyi bir imajım yok. Farkındayım. Ama ben çok değiştim. Yani gençken insan daha vahşi oluyor ama artık bir anneyim. Hayata daha başka yerlerden bakıyorum. Ateşle beraber ben de büyüdüm. Olgunlaştım inan ki. Sen de bir babasın. Ne demek istediğimi anlarsın.
Tabii. Yani aradan çok uzun zaman geçti. Çocuklar da olgunlaştırıyor insanı. Ama yani biz çok uzun zamandır görüşmüyoruz gerçekten. Yani ne oldu? Şimdi gelip bana bunları niye anlatıyorsun?
Çok haklısın bunu sormakta. Ben olsam ben de sorarım. Hangi dağda kurt öldü diye. Merve ile aranızdakileri duydum. Benim haddime değil tabii bir şey söylemek ama çok üzüldüm gerçekten. Yani ne bileyim ben böyle yıllarca uzaktan izlerdim sizi, gıpta ederdim ailenize. Biz amcanla tam bir aile olamadık biliyorsun. Aramızdaki yaş farkından da dolayı.
E tabii sizin ilişkinizin başka dinamikleri vardı. Normal. Ama bizimki de öyle uzaktan göründüğü gibi mutlu bir aile tablosu değilmiş demek ki.
Hemen öyle kestirip atma. Mutluluk kolay yakalanmıyor sonuçta. Bak bunu mutluluğu yıllarca yanlış yerlerde arayan bir insan olarak söylüyorum sana. Neden bırakıyorsun Merve'yi? Yazık değil mi size?
Artık biz diye bir şey yok benim için. Ben başka bir kadına aşığım. E tabii yani Merve ile ilişkimizi çok daha normal bir şekilde sonlandırabilirdik. Ama o yaptıklarından sonra...
Öyle mi? Ne yaptı ki Merve?
<sighs> Ya aslında uzun hikaye. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela beni zehirlemeye kalktı. Sonra aşık olduğum kadını öldürmeye çalıştı. Sonra çocuğu aldı, yurt dışına kaçtı. Haftalarca göremedim.
Ne diyorsun Serhan? Korkunç şeyler bunlar.
Öyle tabii.
Ay, yaşadıklarını hayal bile edemiyorum. Düşünüyorum da ben ateşten o kadar zaman ayrı kalmak çok yıpratıcı olmuştur senin için.
Bu kadarla kalsa yine iyi. Ne zaman bana bir şey yaptırmak istese beni Mila ile tehdit ediyor. Çocuğu bana karşı kullanıyor. Haftalarca göstermiyor.
Çok şaşkınım Serhan. Yani duyduklarıma inanamıyorum. Bu kadar yıl Merve'yi tanıyamamışım resmen. Nasıl yapar bunları? Anlattıklarım feci. Çok ilginç. O zaman sen haklısın. Yani her şey ortada. Sevdiğin kadınla çok mutlu olursun inşallah. Ama ortada Mila var. Yani anlattıklarına bakılırsa onun velayetini sen almalısın bence. Yani bunları yapan bir kadına çocuğunu nasıl emanet edebilirsin ki? Ayrıca Mila'dan bu kadar uzak kalmamalısın. Çocuğa yazık.
Ben de çocuğumdan uzak kalmak istemiyorum. Ama bir yandan da yani o yaşta bir çocuğu hani velayetini alıp böyle annesine uzak tutmak ne kadar doğru bilmiyorum.
Çok iyi niyetli düşünüyorsun Serhan. Yani ayrıca velayet sende olsa Mila'yı annesiyle görüştüreceksin değil mi?
Tabii canım. Orası öyle. Yani zaten aksi Mila'ya haksızlık olur.
Ama o seninle aynı olgunlukta değil belli ki. Yani bu konuyu onun insafına bırakamazsın. Yaptıkları ortada. Görünen köy kılavuz istemez ayrıca.
Ne ayrıca?
Boş ver.
Hayır bir dakika şimdi sen belli ki bir şeyler biliyorsun.
Ben bir şeyler duydum ama inanmamıştım. Sen anlatınca doğruymuş meğer.
Ne duydun peki?
Merve çocuğun tam velayetini alıp sana bir daha göstermeyecek falan dediler ama ben ihtimal vermemiştim tabii ki. Senden boşanınca da yurt dışına gidip sana çocuğu göstermeyecek. Belli ki yani. Serhan, Mila'nın velayetini alamazsan belki de bir daha kızını göremezsin.
Ama işte biraz zor. İzin vermem.